Teklif eden kick editi.
Ama.
Aman. Hadi bakalım.
Şu an bir yarışmadasınız, size bir soru soruyorum. Hazır mısınız?
Hazırız. Abi hazırız.
Tamamdır. Doğduğun köydeki bütün çocukları şeytana adayım. Hangi yayıncı söylemiştir? A. Eldrain, B. Eray Can Özkenar, C. Jahrein.
Ebenin amı, o klip nereden buldun amına koyayım ya gel ya.
Eldrain, B. Eray Can
Oğlum aa, arkada pantolon var lan, bana anlattığım hikayeler bu ha.
Etmos la bu.
Evet oğlum ya, Rightmos bu ya.
Özkenar, C. Jahrein, D. Zeon. Evet. Süreniz.
Elraen. Elraen.
Elraen dedi.
Ulan bunu ben yapacaktım ya.
Şeytanı alayım, sen ne yaptın?
Jahrein dedi ki kolların çubuk mu? O zaman Jaho'ya gelsin. O benim yumruğu tatmadı herhalde.
Bak bak.
Bakıyorlar.
iki iki kanka.
Dur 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 dur. Yakacağım burayı kanka. Yakacağım. Merhaba, ben Ferit Bıtıcın Karakaya, eski profesyonel LoL oyuncusu, Naru'dan tek yedim.
Kapan lan.
Merhaba, yerim yoktur. Apart ve otele gelirim. Anal yoktur. Kondom şart. Tek seans bin beş
Orospu.
Bak.
Orospu bu, orospu. Bunu da açma. Açalım.
Ben bunu oynayacağım, yine oynamadım ya.
A P var, dur.
A P bakıyor. Sikerim senin gibi şefi.
Oyna! Oyna! Patla cello tello! Ananı sikeyim. Oğlum oyna! Oyna artık. Oyna bomba. Bomba oyna kur. City'ye smoke at. Kursan oğlum önce.
Kuruldu sandım ya.
Abi. Aaaa!
Yoksa bu binaların içine girince birileri çıkacak mı karşıma? Oğlum kaç kişi kaldı ya? Ananı avradını.
Şurada duralım belki. Amına koyayım. Oğlum çalı gitti amına koyayım.
Şişik mi lan lastiği? Şişik gider mi lan bu? Dur bakayım. Bakıyorum, bekle.
Ver o neydi? Ay ah.
Ne yapıyor ya bu lavuk?
Yağmur mikrofonu
Fena vuruyor kata ha.
Tebrik et Ercan abi, bu adamı tebrik et önce.
Tebrik et önce. Ben de tamam, madem öyle oynuyoruz o zaman ee, ben de bak bu böyle derse ben bunun cırcır götünü sikerim şimdi bak.
Hep böyle yayınlarında küfürler var.
Niye kafanda canlandırıyorsun ya?
Yani.
Düzgün iletişim kuralım abi.
Abim çay var, içer misin? Abim çay var, içer misin?
Yok.
Wie viele Brown gibt es? Wie viele Brown sind noch da? Sieben oder Chef? Hurensohn!
Ver ver. Ver ver. Beyler ben bir pas. Baksana benim kliplere. Sen devam et. Ben temizleyeceğim burayı. Bunlar da bizim değil, bize değil, bize değil. Tak tak.
Ha bu tak tak vuruyormuş.
Aynen öyle.
Eray oğlum su.
Şaka Seray'da niye oynuyor?
Ulan buraya da gelmiş ha. Oğlum su benden daha iyi yayın yapıyor amına koyayım.
Konuşmadan temizlik yap arkadaşım.
Evet evet devam. Kardeşim arkada.
Ya ben oturdum gittim ha amına koyayım. Bu ne ya kanka? Ben oturdum.
Ee, çok güzelsiniz sanırsam.
Aa benim oyun.
Öpmem gerekiyor sanırsam. Evet evet.
Öp artık beni. Öp lan! Beni öpmeni istiyorum. Niye öpmüyor?
Bak şey yaşandı ama. İlk defa espresso söyledim üniversitede. Önüme küçücük bir bardakta espressoyu koydu. Ben beklemeye devam ediyorum. Adama şey dedim hatta. Ha buyurun dedi adam. Dedim bunu bir şeye ekleyeceksiniz sandım ben dedim.
Bana ben sen, sen buraya bak.
Yangın çıktı aşkım.
Yangın mı çıktı? Tamam mı? Oraya koyarsın ya. Çıldıracağım ben. Vallahi çıldıracağım. İndir mi sikeceğim? Selam. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Şimdi birazdan gezmeye gideceğiz ama bu cüce çok kokuyordu. Bunu yıkamam lazım benim. Onun için bu sizin için.
Lozan öncesi ufak bir temizlik.
Ne yapıyor bu? Alandan çıktık abi. Abi buna kim ehliyet verdi? Yolu bilmeyen adama denk geldik oğlum. Ustam oradan geçer mi bu tank ya?
Bu çıksın da oynayak ya.
Senin kullanacağın tankı sikeyim. Karşının taksisi gibi gezdiriyor bizi.
Abi kürek yap da adaya gidelim, loot yapalım artık.
Senin ağzına sıçayım. Aptal! Sen bana bir sikim vermeden ben nasıl yapayım amına koyayım küreği? Geri zekalı.
Bak.
Boktan boktan şeyler yapıyorsun sabah.
Ne yapıyorum amına koyduğum salağa? Ne yapıyorum? Bana diyor ki
Ya bu adam, abi bu adam niye böyle oynuyor oyunu peki? <laughs> Ne olmuş bu adama?
Bizden bir şeyler istiyor diyor. Keyfime mi istiyorum? Kürek yap diyorsun. Ben de sana diyorum ki kaynağı Salak.
Bak.
Paranla istiyorum.
Evet, ilk Master yarışını kazandık. İlk Challenger yarışını kazandık. Bunun şerefine soyunuyorum o zaman. Bunun şerefine soyunuyorum.
Ne oluyor ya?
Size feda olsun bu çıplaklık. Deprem oluyor lan. Ba- deprem oluyor oğlum. Ben çıplakken oluyor bir de. Oo, bayağı iyi sallıyor. Giyineyim ya. Böyle böyle bulmasınlar.
Bu mu?
Eray ben buna ellerimi soksam el masajı yapar.
Olur olur yapar.
Ama yan, yan dönmen lazım.
Başlat gerizekalı. Sikinle mi başlatacaksın?
Ne yapıyor oğlum bu?
Kanka alet sikiyor musun gibi duruyor. Sen Allah belanı.
Çevir, çevir.
Çok kötü duruyor şu an. Çok kötü.
Oh my god, stop bro, I'm stuck.
Çekiyor kendine çekiyor.
Aa.
Çek çek çek.
Ama sen git, daha gözümü açamadım ki. Sen git, ben çekiyorum.
Kürtlük var mı?
Şu an neredeyiz?
Bizim iki taraftan birinde Kürtlük var mı?
Yok.
Hiç mi?
Sen bir anlat bize bakayım. Burası neresi? Biz neredeyiz? Hiçbir şey bilmiyorum. Bak benzinlikteyiz.
Evlatlık olmadan emin misin?
Hayatım.
Kürtlük var mı?
Yok hadi.
Tamam.
İnşallah öyledir.
Yani interneti boklamayın bence. Her şey yolunda, gayet hızlı.
Dediğinde sesi kesildi ya.
Evet. Olur bu. Mon diyor, spor salonu da var. Amın oğlu spor salonu. <laughs> Bu ne amına koyayım? Allah diyen bir şey mi? Yoga matı mı? Ne bu? Allah!
Dün Jahrein'de izlediğiniz tepki, hiç sevmem tepkiyi bu arada. Ee, ama söylediği bir şey doğruydu ya. Ben burada desem ki mesela atıyorum Jahrein'den benim penisim büyük. Hadi gelsin kapışalım.
Ne diyor oğlum? Nasıl ya?
Streaming right now.
I am.
Yeah, we want to say hi. What's, what's going on? But I mean, guys, how many how many how many people watch right now?
twenty-four hundred.
Where are you from?
Turkish.
Turkey.
Yes.
Well, ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, seni sikeyim lan. Gel gel anlayayım. Ananı sikeyim.
How
did you learn that?
Bro, I'm from Istanbul.
Oh, you are?
Yeah, yeah, yeah.
Adamlar sadece küfür biliyor. Böyle bir şey olamaz.
Yarrak ya.
Baterini görevini yapmış gibi bir el sokuşuyorlar ya bir söyledikten sonra.
Harbiden.
Tankı alma. Tankta adam mı var? Tankta adam mı var?
Tanka bin yok.
Hayır ya.
Tank boş boş Bin, bin.
oğlum. Ha patlak Arkamızda adam var.
Nasıl boş? Lan geliyor adam geliyor. Bin bin. Bin. Oğlum adam. Adam.
Evet.
Aa, içeri.
Şöyle severim.
Ben bile korktum. <laughs> Ya var ya aklıma tam
Abi güzel olay da C Z N Burak direkt varil getiriyordu ya, daha efektif oluyordu ya. Hani öyle bir şey olsaydı burada yemin ediyorum kliplere falan daha çok düşebilir yani, söyleyeyim. C Z N Burak bir getiriyor amına koyayım yani, onunla bir şey olmasa bile korkutuyor ki zaten.
Geliyor gibi.
Anladın mı? Bunu bir yapalım. Düzeltelim abi.
Yes.
You like Erdoğan?
Hadi bakalım.
İyi soru.
Hadi.
Yıldızlara bak, biz küçüktük.
Yes.
Selam YouTube'cu dostum. Hemen Kanala abone ol.
Merhaba.
Görüşmek üzere.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Aşkım, hazır mısın?
Sen bana ne sürpriz yaptın? Aşkım evlenme teklif edeceksen ben hazır değilim.
Nasıl hazır değilim?
Oğlum hazır değilim. Nerede benim ya?
Aa çıkarttın mı?
Oğlum uyurken çıkarttım. Ya yok. yok.
Ne demek çıkarttım lan?
Oğlum uyuyordum uyuyordum.
Tamam.
Kalmadı ya.
Çıkmaz o yüzük mal.
Ya aşkım ya, ooo bak ben bana ne yapacaklar ya? Bu ne?
Evlenme yüzü.
Harbi mi?
Evlenebilir miyim?
Evlenebilir miyim? Hadi tak hadi.
Tam oldu. Tam oldu.
Oğlum ben evlendim lan, ne oldu şimdi? Bak.
Hoş geldin şey.
My name is Perver.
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 Yes.
Oh, it's
Ben de kalkayım, tek oturamıyorum.
Oh, too many people.
O zaman oradan bir Beypazarı getir bakın. Beypazarı.
Beypazarı.
Evet, Beypazarı seviyorum.
Kanka Türk ya.
Hey! What is Saka?
Saka gibi.
What is Saka? Sikiriki Saka.
Sikiriki.
No Saka. Beypazarı.
One more try. Take
Ne diyeyim?
Not bad.
Beypazarı best.
Beypazarı sipariş etsenize. Oo. Beypazarı Mito. Ya sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen şerefsizin önünde gidersin.
English, German?
English please.
English or Spanish?
English. Yakalayamadım, ananı sikeyim ya. Unuttum, biyimi unuttum.
Oh, du beleidigst mich auch noch.
What?
So you're uh, using curse words.
Oh, no, no. It, it, it is not for you. It is not for you.
Open everything, everything out. Everything.
Okay, okay.
Ananı sikim, I show you today Ananı sikim. That's how Ananı sikim feels.
Çok büyük hata yapıyorsunuz. İnsanların geleceğiyle oynuyorsunuz. Haberiniz yok. Biz insanların böyle üzerine gitmedikçe insanlar olduğu yerde saymaya devam ediyor. Kendilerini geliştiremiyorlar. Bazıları artık belirli yaşa geldiler. Hiçbir şey sahibi değiller. Sikeyim arasını bu saat. Ya çok da önemli değil amına koyayım. Oturup şurada iki yayın yapıyoruz yani.
Bak yine konuşurken bak yine o promil kokusunu alıyorsunuz değil mi amına koyayım ya?
Aldım. Aldım lan harbiden.
Oğlum.
Beşiktaş'ta bu çocuğu bulun, elli lira verin. Hadi kardeşim. Verecekler oğlum sana elli lira.
Sana şöyle söyleyeyim, şu anda bayağı ünlüsün.
Allah.
Bak kaç kişi izliyor görüyor musun?
Adın ne kardeşim?
Akıyor chat, görüyor musun?
Adın ne?
Mehmet.
Mehmet.
Mehmet
Benim adım da Fatih. Git bir tane sultan bul getir, sana elli lira kardeşim.
Ne sultan ne?
Fatih Sultan Mehmet.
Amına.
Abi Bomb Guides and Terrorist Handbooks'un yanında ya. Ya
Ne oluyor oğlum?
Patladı oyun ne ya?
Ya patladı abi.
Cimo server bu değil mi?
Evet, evet. Tam sen misin?
Postal kanka sanırım.
Lan benim benim amına koyduğum benim.
Sende ne var?
Bende rak var Sami. Ananı sikeyim. Pardon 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 pardon.
Hayır, Cimo değilmiş.
Niye soruyorsun o zaman? Amına sikeyim. Ne oluyor o ses ne lan? <laughs> Gel gel buradalar.
Hemen bir daha bunu oynasak lan.
Rock, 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 rock.
Yarrak! Yarrak!
Yağmur koş kaldır. Yağmur al, atlasın arkaya, beni kaldır.
Var mı? Yağmur beşe bas smoke at. beşe bas smoke at altınıza.
Ben öldüm zaten. Atma atma.
Ben öldüm ya.
Kanka altınıza atamadı zaten.
Yapmayın abi çocuğum hemen gidelim ya.
Şaklak.
Oh, it's not giving. I'm not see. What's the gag?
Hep bekle şu anda. Şu anda hiç basma bir tuşa. Bak basma. W A S D'ye basma. Ben diyeceğim ki şimdi yapma.
Tamam.
Yapma. He. Ben diyeceğim ki bir sonrakinde diyeceğim. Kapandıktan sonra bir daha kapanacak, o zaman hareket edeceğiz. Tamam mı?
Nasıl yani?
Bak mesela Hareket etme.
Hiçbir şey anlamadım lan.
Mesela bak bir sonraki dedim. Şimdi mesela anladın mı? Anlamış olman lazım.
Tamam,
anlarsın. Tamam. Bekle bir sonraki e, senin yapacağın işi sikerim ya.
Çok sıcak olsanız diyor açın diyor.
Hmm. No. Oh, oh, no. La polizia.
Bu tramvay bomboş sevgili arkadaşlar. İyi misiniz lan? Oğlum bir ben düşmedim. Oğlum kırık kırık.
Ananı sikim, bacını sikim, ölmüş.
Yusuf!
Bak.
O ne?
Ben bu oyunu oynadım.
Bakmayacağım, bakanı sikeyim. Bakmıyorum. Ay! Ben, pardon, bir anda selam verince ben de selam vermek istedim.
Bizden çalmış.
Adam bey aldı.
Yakın solunda hemen.
Bu adam vuruyordu bizi geçen ha. Bu adam vuruyordu geçen bizi.
Bu adama yenildiniz.
Baba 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 baba.
Ülkeyi bu zalimlerden kurtarmak.
Abi of of miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav.
bir milyon dolar verseler. Pıttık sulu, senden hiç iyi bir soru gelecekmiş gibi hissetmedim o nickten dolayı ama sor bakalım hadi. Verseler abi bir milyon dolar ee? Organını aldırır mısın, ömür boyu yasak.
Ha?
Sorduğu soruya bak bana. Galiba böbrekten bahsetmiyordur diye düşünüyorum.
Eray cevaplasana lan.
Oğlum o nasıl o nasıl bir...
Neyi?
bir milyon dolar verseler çükü aldırır mısın?
Aldırmam.
iki milyon dolar.
Aldırırım.
<laughs>
Nasıl nasıl, nasıl işeyeceksin lan o zaman?
iki milyon
Bak, Şu an gerizekalı.
İşeyemezsin ki.
O anlamda Değildir o
işer.
Var...
yüksek ihtimalle.
Ya biyolojik adım olacaksın bir milyon dolar karşılığında.
evet.
He. iki milyon.
Yaptırsana lan Eray. bir milyon yaptırsana.
Biri okey mi amına koyayım?
Info amına koyayım ya gecemin.
Ya yirmi dört sene yirmi beş sene erkek olarak yaşamışım. Bir yirmi sene. Ya ne ortalama altmış sene yaşasam geri kalan da yaşarız ya. Ne olmuş oğlum?
Az ya.
Ya para geliyor abi sonuçta.
mister Beast Hi yazdı chat'e bu arada.
mister Beast hoş geldin baba. Var mı öyle bir plan?
Ya.
Ne demiş abi?
Arkadaki Minecraft koltuklarını nereden aldım? Bir daha benim şark köşeme Minecraft koltuğu falan gibi bir şeyler söylersen. Arkada yatıp yuvarlanabiliyor muyuz? Yuvarlanırsın, bura geniş ya baya. Yani tabii şimdi yuvarlanmayacağım da.
Bak herkes görüyor musun? O short azizliğine uğruyor yani herkes.
Eray.
Nargile içeceksin şurada.
Ben sana iç mimar ayarladım, böyle yapacak odayı.
Tamam okey.
<laughs> Ya yine başladılar. Neye İşi gözükmedi ki.
Nargile de ya.
O bacaklar mı? Oha artık bacağa da mı başladınız?
Sikmeseler bari.
Bu arada Insta'ya foto attım. Boks eldivenleriyle salak salak pozlar verdiğimiz fotodan attım. Ona bir like, yorum bir şey atarsanız sevinirim. Kız düştüm abi. Abi soyun yazmış kızlar genelde yorumlara ya. Canım harika görünüyorsun diyen var. Arayış nedir abi diyen var. Bu kadar cool göründüğüne bakmayın, çıplak yayın yapıp Chaturbate sesi kullanıyor <laughs> demiş. Diğeri senin o kendini cool zanneden pozuna boşalayım o e demiş. Diğeri oğlum niye küfür ediyorsun adama demiş. Diğeri de tutan mı var o da etsin demiş. Helal olsun, nasıl güzel medeni bir tartışma.
O kamera sen ayağa kalkınca nasıl hareket etti öyle eder. Arkada kameraman var. Onu hareket ettirecek.
Teknoloji.
Kameraman poz ver. Poz ver.
Selamlar.
Kemal.
Bu yayın bu salaklar linç yedi değil mi bunlar?
Sonra tekrar yukarı çıkacağız. Aynen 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 aynen.
Yarrağı yedim, yarrağı yedim.
Bekle geliyorum.
Oğlum. Sikeceğim salak. Altında da var, tam altında. O bu, Olduğun ağacın altında, altında.
Nerede var?
Al onu.
Şurada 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 şurada.
evet, evet, Senin adını sikeyim dedi.
Oğlum bu çok güzel oyun ya.
Ya oraya nasıl gideceğiz?
Oynasak mı ya?
Ne bileyim, geçersek güzel olur.
Ya.
Allah.
Amına koyayım.
Şunlar fırlatıyormuş abi galiba.
Hayır.
Çocuğa yardım edelim dedim ya sana.
Bak gözde gözde bak.
Peak mi oynasak ya? Harbi.
Eray peak lan.
Oğlum oynayak galiba ya.
Hadi gidelim, engelli modunu kapatalım. Engelli modunu kapatalım. İ B B engelli kadrodan alınacağız bu yayından sonra hadi.
Daha başlamadık oyuna ha.
Ne lan ne ne?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Zeon'un kamerası şey mi, mikrofon mu? Yani ben anlamadım. Zeon gözüküyor ama. Onu şu adama ayar bana yapak amına koyayım.
Aha orada
Oğlum Zeon gözükmüyor amına koyayım ya. Oğlum bu niye böyle?
Ay çanta var, çanta var.
Önüne bakmadan niye gidiyorsun ya?
Ne yapıyorsun aşkım şu an mesela?
Yiyeceğim yani, yiyeceğim.
Niye yiyeceksin?
Ya bana niye atıyorsun?
Se sende ses biraz cızırtılı geliyor. Mikrofonu biraz uzaklaştırsana.
Uzaklaştırdım. İyi mi? İyi mi?
Dur bakayım. Yok.
İyi mi?
Dip ses geliyor. Kabloyu böyle oynasana kabloyla. <laughs> Çok güzel oldu. Şaka yapıyorum. Ses gitti, komple gitti. Ses gitti.
Ne bu?
Tatsız tuzsuz bir şey.
Kokuyor değil mi?
Su. Kokusu yok ki. Evet. Kokusu da yok zaten.
Su mu bu?
Ya aslında su değil. O kadar kötü bir şey. Ya sade soda gibi düşünebilirsin.
Oğlum ben bunu alkol zannediyordum bir ara.
Sade soda gibi.
Ama
Ama.
Çaydanlık şakası.
Ne oluyor oğlum, bu nasıl Minecraft ya?
Ananı atla kaçırayım amına koyayım böyle.
Bak.
Drone gönderiliyor.
Spike B'de düştü.
Yük kalmadı.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kemal gel lan, vandal atayım ne?
Orn'u falan siktir edip yani diğerlerini teklemeye çalışmacaydı burası.
Oo Sercümen.
Bak adamın leşliğe bak.
Cüce mi geldi?
Hı hı.
Nerede o? He.
Emir'im hoş geldin.
Lan. Hoş buldum.
Araba sikim.
Sercan hiç çağırmıyorsun. Sen çağırmıyorsun.
Adamın leşliğe bak.
İkisi daha açtı. İkisi daha açtı.
Eray bir ay sonra Anlas'ın evinde toplanacak mısınız? Ne alaka amına koyayım ya?
Eray'ım videodan sonra oyun mu?
Eray seni arayacağım gibi bir şey bu. Niye böyle?
Bunu nereden biliyor bu amına?
Niye amına koyayım? Ha?
Videodan sonra oyun mu? Bir yemek bir şey hazırlayayım kendime.
Bilmiyorum. İstersem gelirim.
Eray sana iki cümle
Ona göre mutfağa ineceğim. Sandviç bir şey hazırlayacağım dedim.
geç-
Ya kardeşim git sandviçini hazırla hadi ya.
Geçti mi o?
İstersen girelim diyor. Yarrağa bak sadece.
Ben gidiyorum. Ne olacaksa olsun.
Bir de ben laf yiyorum sürekli.
Eray öyle burada ananı sikim bacını sikim.
Ya aşağıda yerleri siliyorum ya bir usta geliyor onunla uğraşıyorum. Ya bir şeyleri düzeltiyorum ediyorum. Apo'yu götten siken Apo'nun anasını siken abonelik hediye etmiş. Bu chatte evet. Görmek istediğim kondisyon ana tepki.
Fake duvar oğlum, arkası T C zaten gel gel arkası T C zaten.
Kanka benim kliplere baksana. Bir tane mantık.
Orası duvara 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 duvara.
Kesilse patlamadı. Birini ver.
Eray git E bassana.
Patlayacağız.
E basın E bas.
Eray bir günlük rush mı ya?
E bas Barış.
Aşağıda. Eray E bas.
Çık Eray.
Senin ananı sikeyim sen de oraya.
Çöz çöz abi.
Nerede?
Kapalı da çöz.
Kızım ne oldu yine kızım? Hiç gidin koşma. Çıkma daha.
O ne ya?
O ne oğlum?
Ananı sikim dört kişi burada tarıyor.
Free to play oyun yapıyorsun. Şükrü gibi oyun bilmeyenler de oynamaya devam etsin.
Aha.
Oyunlarını oynasın, işte çivileri alsın, bilmem ne yapsın diye. Böyle sekize geç de. Şimdi bu adama elli L P veriyor lobide.
Neyse roketimizle gidelim.
Şimdi fenere tıkla.
Ebo da benden çalmış bunu.
Tamam. Bak kamera bir iki üçün da bitiyor yani.
Ananın amı orospu çocuğu öyle gelinir mi pezevenk?
Shoot fate. Fate.
Jovke senin belanı sikerim. Dün ee, şu oyunun yapımcısı geldi diye iki gündür aynı şeyi spamlıyorsun. Seni oyunun yapımcısı zannetmiyoruz kardeşim. Tamam mı? Bir akıllı sen zannediyorsun kendini. Tamam. Ben seni sanki tanımıyorum chatte, ben seni görüyordum. Pezevenk iki gündür aynı şeyi yazıyor ya.
Shoot. Yeah, I know because look. Amına kodum salağı seni. I see it, shoot! Biliyorum orada olduğunu. Amına kodumun beyinsizi seni. Ya ne kadar salak adamlarla oyun oynuyorum ben ya.
Bak.
Bu ne lan?
Kimse mutlu değil amına koyayım.
Abi deşim falan da takılıyor. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ya amını sikeceğim şimdi bak ya. Vallahi şimdi sikeceğim ya.
Evet, arabanın yağ değişimini yaptırdım.
Küfür yok baba.
yetmiş dolar tuttu. Yağ filtresiyle yağını değiştirdik. Yağı iyi. Derken ne oldu amına koyayım? <laughs> Ne oldu? Daha yeni yola çıktım ya.
Neyden dolayı paketinizi düşürmek istiyorsunuz?
Osimhen'den dolayı. Yok ben Fenerbahçeliyim de öyle bir adamı ligde izlemek istemiyorum. Yani kendime işkence gibi geliyor o yüzden. Abicim çantayı sen bana at yukarıya. At çantayı yukarıya.
Neredesin?
Bak buradayım, at gel.
Tut ama.
At at tutacağım.
Tüneldeler bu arada.
Abi nasıl öyle bir hareket yaptı oğlum? Aklım aldı. Aa!
Yara kadar.
Hoştum can, sakin ol.
Ya sakin ol. Sövme sikmiyor.
Sövmedim oğlum, ismini söyledim.
Abi bak böyle gidemeyiz bak.
Ya değişti yere bak ya.
Abi son canım amına
Asımcan dur dur dur.
Lan ne yapıyorsun?
Pardon,
Ya.
Benim sabah birlik.
Ben inanır mıyım? Deli aşk hayatında mutluluk dilerim. Dönme sakın geri, çok gülerim.
Roberto! Ronaldo çıktı ananı
Öpüyorum hepinizi dostlarım. Allah rahatlık versin. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi geceler diliyorum. Seviliyorsunuz.
Bu hayattaki tek gerçek. Bakın ger- gerçekten her şey yalan ya. Yemin ediyorum size her şey yalan. Bindiğin araba, o bu şu ilişki, anne baba. Ya bir tane gerçek var bu hayatta, ölüm. Yani onun dışında her şey gerçekten yalan. Onun dışında her şeyi bir oyun gibi görebilirsiniz. Ama yani ölüm. Çünkü evet bu hayat kendisi bir oyun ama load save'i yok yani. Bitti. Öldün mü? Bitti abi. Tek bir save'imiz var. Budur yani. O save'i oynayacağız. Jurox'un save'i bitti. Load'u yok. Bu kadar yani. Bunu, bunu bilmeniz lazım.
Mekanı cennet olsun. Amin. Amin. Oğlum son iki üç gündür ne izliyorum biliyor musunuz chat? Ee, bak. Şunu. Şu yayını. Bunu. Bunu bir daha oturun izleyin amına koyayım böyle. Çıkamıyorum bu videodan ya. Vallahi tekrar tekrar izliyorum. İkinci, ikinci üçüncü izleyişim ya. Vallahi bak. Bu yayın evet. Ya çok eğlenmişiz harbiden. Çok keyifliydi harbiden. Bir <clears throat> herkes böyle bir işte eskilere dönmüştü şeydi falan. Ben de galiba özlüyorum yani o zamanlar harbiden. Vallahi. Eski videolarımızı zaten açıp şey yapıyorum. Böyle Kemal'le yaptığımız. Ama işte hayat bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Vallahi. Ne diyelim. <clears throat> Biz de izliyoruz ya, doğrudur yani arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Herkes zaten aslında hissiyatları veya hissettiği şeyler aynı. Sadece hayat devam ettiği için gülüp eğleniyoruz. Şey yapıyoruz, devam ediyoruz. Bir yerde devam etmemiz lazım biliyorsunuz. <clears throat> Tekrardan Allah rahmet eylesin dostum. Valla bende yeri çok ayrıdır Oğuzhan'ımın. Bir harbi bir geleyim ben bir, bir şey yapayım bir. Beyler bir yayın